Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlere beraber hassasiyetimi göstereceğim, başlayalım.
Arkadaşlar, hassasiyetimiz geldi. Şimdi teker teker göstereyim.
Bu benim hassasiyetim.
Ben şimdi göstereyim, bekleyin.
Alın arkadaşlar.
Joystick'una inanmıyorsunuz. Bakın.
Bakın arkadaşlar, benim hassasiyetim.
Teker teker bakın. Göstereyim. Joystick'u da göstereyim. Böyle. Buton özelleştir, benim böyle kullanıyorum. Şöyle bunları yukarı falan. Kullanın son kullanın, ben de karışmıyorum. Ve grafik ses ayarları böyle. Lobide, evde böyle. Evet. Nişangı böyle. 2, 6, nişancı. Bunlar böyle, böyle kullanıyorsun. Bunları gösterirsem kullanırsınız. Boşver. Şimdi bu şeyi kontrolleri de göstereyim. Dikizlere çek bunlar. Bakın şimdi. Bunlar ne oldu olmuş? Bakın şöyle bile daha iyi sekiyor. Hiç sekmiyor şöyle bile. Şöyle bile şu. Yine bir daha göstereyim de. Videoyla alakası. O da gösterir de o yüzden. Bakın izleyin. Şöyle eğilene eğilene eğilene. Şimdi videoyla alakası yoktu da. Deneyelim. Olur mu? Olmadı. Oluyor ama gerçek bu. Uğraşıyorum da. Durun göstereceğim size şimdi. Onda oluyor.
I need a weapon.
Oluyor ama ben yapamadım. Gördünüz mü? İnternet çekmiyor falan derken çekiyor.
Bakın bakın. İyice bakın, görmeyenler varsa şuraya yavaşça gösteriyorum. Görmüşsünüzdür inşallah. Şöyle bir tane de şu. Şu işte bu. Şöyle. Neyse. Videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz.